Efendim, cahiliye diye bir deyimimiz var. İslam ıstılahında geçer durur. Ca- cahiliye dönemi, cahiliye devri kişi için veya milletler, topluluklar için kullanılan bir deyimdir. Cahiliyenin Türkçesi bilmezliktir. Bilmezlik, yani bilmediğiniz dönem için bilmediğim dönem anlamına cahiliye dersiniz Arapça söyleyecekseniz, Türkçe söyleyecekseniz de bilmediğim dönemler dersiniz. Toplumlar için de bilmedikleri bir doğrudan haberdar olmadıkları dönemler isimlendirilmeye çalışılırken cahiliye dönemi, yani bilmedikleri dönem, doğrudan hakikatlerden haberdar bulunmadıkları dönem anlamına gelecek şekilde cahiliye kelimesi kullanılır. Yanlışların doğru bilindiği dönemler için, doğruların bilinmediği dönemler için veya yanlışların doğru bilindiği, o sebeple de doğrulardan haberdar olunmayan dönemler için cahiliye dönemleri denilir. Kişinin kendi açısından yahut da toplumlar açısından bu deyim kullanılır. İslam ıstılahında ise Allah-u Teala'nın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy ile doğruları, ilahi doğruları, vahiy doğruları bildirmeye başlamasından, başlamasından önceki dönem için cahiliye dönemi adı kullanıla gelmiştir. Yani insanların ilahi doğrulardan, Allah'ın bildirdiği doğrulardan haberinin bulunmadığı dönemleri ifade için bu deyim kullanılır. İnsanlar kendileri için de işte cahiliye dönemim, yani İslam açısından yapmaması gerekti, gerektiği şeyleri yaptıkları dönemi cahiliye dönemi olarak nitelendirdikleri gibi yapmaları gerektiği halde yapmadıkları dönemi de, o gerekenleri de yapmadıkları dönemi yine cahiliye dönemi olarak adlandırmışlardır insanlar. Bu noktadan hareketle, yani ilahi doğruları bilmemek ve gereğine göre amel etmemek anlamında kullanılmıştır cahililik, cahillik. Biz Müslümanlar elbette ki cahil olmamakla ve kalmamakla emrolunmuş insanlarız. Zira biz ilahi doğrulara, vahye teslim olmuşlarız, olduğunu söyleyenleriz. Vahye teslim olan, vahyin ne olduğunu bilendir. Bildiği şeye teslim olur insan, olmalıdır. Öyleyse Kendiliğinden, yani vahye teslim olmuş insan yaptığı bu işle cahillikten de otomatikman kurtulmuş demektir. Kurtulması gerekir ama ne var ki görüyoruz ben Müslümanım dediği, vahye teslim olduğunu söylediği halde boyuna kadar cehaletin, bilmezliğin içinde kıvranıp duran insanlarla çevremizin dolu olduğunu görüyoruz. İslam aleminin dolu olduğunu görüyoruz. Boyuna kadar hurafelerle tıka basa dolu olduğunu görüyoruz. Hurafe, bilmezliğin insana edindirdiği şeylerdir. Aslı esası olmayan şeylerdir. Doğru kabul edildiği halde aslı olmayan uyduruk şeylerdir. Hem onlara inanacak hem de cahillikten kurtuldum diyeceksiniz. Olmaz. Yani bilmeyen insan ben biliyorum diyorsa o zaman bilmediğini bilmiyor demektir. Evet. İslamlığın, yani cahiliyeden kurtulmanın gereği gerçekten ilahi doğruları bilmek ve gereklerine göre itikad etmek ve gereğine göre, gereklerine göre de amel etmektir. Hakikaten cahillikten kurtulmak. Yoksa öyleyim dediğiniz halde sizde bazı doğrular bulunur. Çoğu konularda bir sürü eğrileri doğru sanar durursanız falan efendiye Allah gaybı bildiriyor, işte bilmem İslam sabaha kadar dokuz yüz kere Sübhanallah demekle cennete gideceğinizi sanırsanız başka bir şey yapmadan avucunuzu yalarsınız, cehaletten kurtulmamışsınız demektir. Çünkü İslam kendine ait doğrular olarak sabaha kadar dokuz yüz kere Sübhanallah ve akşama kadar yüz on sekiz kere de böyle şeyler söylemiyor. Cennete gitmek içinde bunlardan bahsetmiyor. Cuma gün verilen vaazda olduğu gibi cennete gitmenin yolu sahih akide ve salih amellerdir. Sahih akide artı salih ameller ile ancak cennete gidilir. Allah'ın gazabından kurtulunur. Bunların içerisinde de öncelikle salih amellerin münkerlerden kaçınmak, yani haramlardan uzak durmak önceliklidir. Farzları işlemek, maruflarla emretmek de onunla, onun hemen peşinden gelen şeydir. Bunlar, bunları yapmakla insan baş alamaz ki nafilelere vakit bulsun. Yoksa nafileler bir trilyonu bile bir tek farza eşit olmayan nafilelerle cennete gidilmez. Bu onun bunun abarttığı, insanları uyuşturmak için boş işlerle, nafile adı üstünde boş demek, boş işlerle uğraştırmak için söylenmiş ve peygambere yamanmış bir yalandır. Benim kanaatim bu acizane.
Farzlardan vakit bulamaz insan isterse. Ne diye boş işle uğraşayım ben? Mesela bir yerde işçiysem, çalışıyorsam, iki iş var diyelim veya bir sürü iş var. Bir iş var, istersem yaparım, çalışırım. Saati bin mark. Saati bin marklık iş dururken, saati bir feniklik işte, işlerde çalışıyorsam, ben de herhalde bir tahta noksanlığı var yani. Size hep söyleyip durduğumuz şeyi gene söylüyorum. Ha? Yani bu iki işten akıllı insan, ikisi de haram değil varsayalım. İkisi de yapabileceği iş. Hangisinde çalışmalı? Elbette ki saati bin mark olan veya yüz mark olan işte çalışmalı. Bir fenik olan işte, saati yüz marklık işi bırakır da bir fenik olan işte çalışırsanız nafile çalışırsınız. Yani çalış çalış boşuna. He? Yüzlerce saat, yüz saat çalışacaksın, bir mark alacaksın. Öbür adam bir saat çalışacak, yüz mark alacak. Birbirinizin kaç mislisini bir düşünün. Olur mu öyle şey? Evet. <clears throat> Cahillik, cahiliye bu demek. Yani İslam dışılık ve bilmezlik demek. Doğruları bilmezlik ve doğrulara göre hareket etmezlik. Yani hem bilmezlik hem de onu doğrulara göre hareket etmezlik. Yani bildiği halde doğrulara göre hareket etmezlik de genel anlamda cahillik olarak, cahiliye olarak tanımlanabilir. Müslümanın asla cahilliğin ne bir dirhemine ne de binlerce tonuna, kilosuna sahip olmaması lazım. Yani cahiliyeden, cahillikten <coughs> üzerinde zerre miktar bulundurmaması lazım. Ne itikadına cahiliye karıştırmalı ne de amellerine. Amellerine bakıldığında cahillik ondan sadır olmamalı, görünmemeli.